Zorla güzellik olmaz. İleride yarın öbür gün daha büyük problemler çıkar dedim. E dedim dedim dinletemedim.
Sen kain misin?
Gora Tips T V kanalına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Sonunda Euro iki bin yirmi hakkında konuşuyoruz. Sonunda artık milli maçlar geldi. Ee, bu kötü iki haftada ne maç vardı ne bilindik takımlar var, hiç şey yoktu. Yani bültende maç bile açılmıyordu. Gerçekten kötü e, bir iki hafta geçirdik ama artık iki bin yirmi başlıyor. Umarım arkadaşlar herkes böyle bol seyir zevkli ve bol kazançlı geçen bir turnuva olmasını diliyorum. Lafı fazla uzatmadan arkadaşlar hemen başlamak istiyorum. Başlamadan önce bir şeyden bahsedeceğim. E, biliyorsunuz arkadaşlar golvar nokta com'da bahis editörlüğü yapmaya başladım. Burada e, golvar nokta com'a veriyorum. Analizleriyle neden bu şekilde düşündüğümde oraya yazarak aktarıyorum. Buradan arkadaşlar günlük olarak gidip yararlanabilirsiniz. Bu şeylere, kombinlere bakabilirsiniz. Bunun dışında golvar nokta com'un arkadaşlar biliyorsunuz bir canlı bahis e, Telegram grubu var. Buraya da katılabilirsiniz. Yani Euro iki bin yirmi boyunca ne bileyim işte ligler başladığında sürekli aktif olan bir grup bu. Buraya da katılıp burada da e, kazançlar elde etmeye çalışabilirsiniz arkadaşlar. Güzel de ilerliyor gayet de. E, lafı fazla uzatmadan hemen başlamak istiyorum. E, biliyorsunuz on beş tane maç var. on beş tane maçı yorumlayacağım size. Bugünkü arkadaşlar kupon değerim benim yüz kırk dört lira olacak ama e, her zamanki gibi ben analizlerini yapacağım. Diyorum ki mesela bu maçı kapatacağım dediğimde biliyorsunuz bir sıfır iki hepsini almış olacağım. Ama neden bu şekilde düşündüm? Ben şu şekilde yenebileceğini falan da söyleyeceğim takımlara da yani tek olarak oynayıp böyle küçük meblağlara da kuponlar yapabilirsiniz açıkçası. Güzel bir hafta bizi bekliyor diyebilirim. Umarım bu hafta arkadaşlar Spor Toto'da parayı kırarız diyorum ve ilk olarak Türkiye-İtalya maçıyla başlıyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz Türkiye fazla iyi bir hazırlık dönemi geçirmedi açıkçası benim nezdimde. Ee, ben izlediğimde Azerbaycan maçı olsun, Gine maçı olsun, ben gerçekten bu karşılaşmalarda ben Türkiye'yi beğenmedim. Kötü oynadık. Moldova karşılaşmasında da yani ben daha fazla, daha farklı bir gol, daha farklı bir Türkiye beklerdim ama olmadı, izleyemedik. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz Türkiye birazcık daha şey böyle e, turnuva takım, yani böyle yüksek maçlarda, büyük maçlarda kendilerini gösteren bir takım ama karşısında müthiş bir İtalya var. Yani gerçekten müthiş bir İtalya var. İtalya iki bin on dokuz Eylül'den e, iki bin on dokuz Şubat'ından beri arkadaşlar yenilmiyor. Hiçbir takıma yenilmiyor. Arada üç tane, iki tane beraberlikleri var. Bunun dışında sürekli yeniyorlar ve turnuvanın en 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 favori takımlarından bir tane. Ben bu yüzden arkadaşlar hazırlık karşılaşmalarını değerlendirerek ben direkt İtalya'ya oynamak istiyorum. Maç sonucu iki İtalya diyorum arkadaşlar. Bu şekilde e, kupona şey yapabilirsiniz, işaretleyebilirsiniz. Bunun dışında Galler İsviçre maçından bahsedeceğim. Arkadaşlar e, İsviçre son beş hazırlık karşılaşması ve resmi karşılaşmalarını kazandı. İki tanesi hazırlık karşılaşmasıydı. Yani baktığımda İsviçre gerçekten güzel top oynuyor. Ee, maçını falan izlemiştim. Liechtenstein maçını falan izlemiştim. O maçı yedi sıfır yemişti. Ona da zaten bahis almıştık hep beraber. Gerçekten e, İsviçre olmuş yani. Güzel e, şeyler sergiliyor. Maçlar sergiliyor. Galler'e baktığımızda arkadaşlar hani geçen turnuvada Galler bir parlamıştı. E, güzel işte Bale'la falan güzel bir çeyrek final falan yapmışlardı.
Gelmişler de buraya kadar ama ben bu turnuvada açıkçası Galler'in bir şey yapabileceğini zannetmiyorum. Özellikle bu A grubuna Türkiye, İtalya, Galler ve İsviçre'den çıkabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Ben direkt maç sonucu İsviçre'ye gidiyorum arkadaşlar. Danimarka, Finlandiya. Danimarka gerçekten fizikli oyuncularıyla hani şeylerde de izledik arkadaşlar. Ee, hazırlık karşılaşmalarında falan da izledik. Resmi karşılaşmalarda da gerçekten bu oyuncularla alıyor maçı, götürüyor. Yani Finlandiya'ya ben burada kesinlikle şans tanımıyorum. Hani Almanya maçında falan da izlediğimizde hani güzel pozisyonlara girdiler. Almanya ile berabere falan kaldılar. Ben bu maçta arkadaşlar direkt olarak Danimarka maç sonucu bire e, işaretleyeceğim. Kuponumu bu şekilde yapacağım. Belçika Rusya maçından bahsedeceğim arkadaşlar. Belçika'yı e, yine hazırlık karşılaşmalarında izledik. Açıkçası hani hazırlık karşılaşmalarında evet böyle bir galibiyetleri var ama açıkçası ben e, Belçika'ya böyle güvenemedim. Tam anlamında güvenemedim. Ee, Rusya'ya baktığımızda çok kapanan bir Rusya var. Bu maçta da yine kapanırsa Belçika'nın hani gördük açamıyor. Kapalı savunmalar açamıyor. Ee, bu maçta arkadaşlar ben kesinlikle ben Belçika'nın e, puan çıkartacağını düşünüyorum. Yani yeneceğini ya da berabere kalacağını düşünüyorum. Hani düşük meblağlı bir kupon yapmak istiyorsanız maç sonucu biri alabilirsiniz. Bunun dışında yüksek bir meblağ ya da ikili tercih almak istiyorsanız ben buna beraberliği de işaretliyorum. Bu şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra İngiltere Hırvatistan maçından bahsedeceğim. Arkadaşlar Hırvatistan artık bu iki bin sekizdeki, iki bin on dörtteki, iki bin on altıdaki Hırvatistan yok açıkçası. Hırvatistan birazcık daha yaşlı bir takım oldu. Evet, tecrübeli oyuncuları var ama İngiltere şu an genç oyuncularıyla, genç dinamizmiyle müthiş bir e, ben turnuva çıkartacağını inanıyorum. Hazırlık karşılaşmalarında izledim. Çok fazla atağa girdiler. Çok fazla pozisyon yakaladılar. Atamadılar ama ben bu turnuvada bunları kesinlikle değerlendireceklerini düşünüyorum. Ve e, ben bu karşılaşmada direkt olarak İngiltere maç sonucu birden almayı planlıyorum. Siz de arkadaşlar kuponlarını da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Avusturya Kuzey Makedonya maçından bahsedeceğim. Arkadaşlar ben bu maçı direkt olarak kapattım. Eee Neden kapattım diye soracak olursanız açıkçası Makedonya'nın ne yapacağı belli olmuyor. Çok ters bir takım arkadaşlar. Gidiyor Almanya'yı yeniyor, bir şeyler yapıyor, böyle ona iki atıyor, bundan üç yiyor falan. Açıkçası yok yani, bilmiyorum. Karşısına sağlam bir takım olsa e, Makedonya'nın, ne bileyim mesela İspanya olsa tam direkt İspanya'yı işaretlerim ama Avusturya gibi bir takım olunca onların da çalkantılı dönemleri oluyor yani. Ne yaptığı tutarsız bir takım açıkçası şeyin de, Avusturya'nın da. Bu yüzden arkadaşlar ben bu maçı kapatmak istiyorum. Ee, ama eğer bir hani şey yapacaksanız, tekli bir bahis almak istiyorsanız açıkçası ben direkt maç, e, maç sonucu sıfır olarak bu şeyi işaretlerim. Yani bir sekiz liralık bir on altı lira kupon yaparsam ben maç sonucu sıfır olarak işaretlerim arkadaşlar. Siz de bu şekilde işaretleyebilirsiniz. Hollanda Ukrayna maçından bahsedeceğim. Arkadaşlar ben Hollanda'yı gerçekten beğenmiyorum. Evet, hazırlık karşılaşmalarının ikisini de kazandılar ama karşılarına çok kötü takımlar vardı. Ukrayna'ya baktığınızda da arkadaşlar Ukrayna yaklaşık Son altı maçında yenilmedi. Yani evet, Dünya Kupası elemelerinde üç tane beraberlikleri var. Hazırlık karşılaşmasında işte bir sıfır yendiler. Fazla gol atamıyorlar ama öyle bir kapanıyorlar ki ben bu kapanmaya karşı Hollanda'nın bir şey yapacağını düşünmüyorum açıkçası. Bir şey yapabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Ee, ben burada ama Hollanda'nın kazanacağını düşünüyorum. Evet, Ukrayna güzel kapanıyor ama gol atamıyor. Hollanda arkadaşlar bu maçı kazanabilir. Ee, ya da berabere kalabilir. Ben bu ikisini işaretleyeceğim. Siz hani kuponunuzda benim gönlümden maç sonucu sıfır geçiyor. Tekli bahis almak istiyorsanız düşük bütçeli kuponlarda maç sonucunu sıfır alabilirsiniz. Bunun dışında dediğim gibi bir ya da sıfır alabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra İskoçya Çekya maçından bahsedeceğim. Arkadaşlar ben bu kuponda iki tane karşılaşmayı kapattım. Bir tanesi de bu oldu. Yine İskoçya ve Çekya'da hani ne yapacağı belirsiz takımlardan ikisi. Çekya bir maçta dört yiyor. Tamam, İtalya'dan yedi ama yedi sonuç olarak ve yani Dünya Kupası elemelerinde de o kadar iyi sonuçlar sergilemedi. Bir maçta da üç atıyor. Yani belli olmuyor gerçekten. İskoçya, İskoçya'ya baktığımızda da onlar da aynı şekilde hani fena olmayan maçlar çıkartıyor diyebilirim İskoçya için açıkçası. Yani iki iki beraberlikleri falan var. Yani kazanmaları da var, mağlubiyetleri de falan var ama takım olgusu yaratmaya çalışıyorlar açıkçası İskoçya'da. Bu yüzden hani ne, ne yapacağı belirsiz Çekya'ya karşı arkadaşlar bir anda böyle bir Barcelona da kesilebilir. Bir anda ne bileyim San Marino'ya da dönebilir İskoçya. Bu yüzden ben bu maçın şeyini, gidişatını kestiremiyorum ve maçı kapatıyorum. Eğer tekli olarak oynamak istiyorsanız ben yine size maç sonucu sıfırı öneriyorum arkadaşlar. İlk maçta hata yapmayacaklardır. Yani biraz daha temkinli oynayacaklardır. Bu yüzden maç sonucu sıfıra yönelebilirsiniz. Ee, İspanya İsveç maçından bahsedeceğim. Arkadaşlar İsveç, e, evet İsveç yani sağlam bir İsveç ama açıkçası İspanya nerede İspanya ise orada favoridir. Yani gidin su topuna koyun İspanya'yı, orada bile favori olarak İspanya'yı şey yaparız yani. Turnuvayı kazanabilir bir takım olarak koyabiliriz. Burada da arkadaşlar hani İsveç artık böyle eski tecrübeli oyuncularıyla oynuyor genel olarak. Yani böyle yeni bir jenerasyon çıkartamıyor. İlk maçtan belki hani İspanya'yı zorlamaya çalışabilir ama ben İspanya'nın açıkçası bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu bile gidebilirsiniz. Ama ben kuponumda İsveç çok kapanırsa ve İspanya e, hani belli olmaz, belki açamayabilir bu savunmayı. Bir de beraberliği işaretliyorum arkadaşlar. bir ya da sıfırı işaretleyebilirsiniz kuponlarınızda. Bunun dışında arkadaşlar Brezilya Ligi'ne geçelim. Grêmio Porto Paranaense maçından bahsedeceğim. Arkadaşlar Grêmio en son maçında, ilk maçında turnuvanın üç iki yenildi. Son doksan artı üçte bir gol yemişti. Ama hani maçını baktığımızda gerçekten böyle zorakine yani e, bir şey yaptı. iki ikiyi zaten falan böyle bayağı uzun bir süreçte getirdi. Hani üç ikide artık bence o deplasman takımının kazanması gerekiyor diye düşünüyorum. doksan artı üçte güzel bir golle kazandılar o maçı. Ben açıkçası Grêmio'nun bu sezon ilk maçını izlediğimde hani o kadar iyi bir Grêmio'yu izlemedim gerçekten. Ama Paranaense'ye baktığımızda Paranaense ilk maçında beraberlikle başladı. İkinci maçında çok güzel bir galibiyet aldı. Gerçekten iyi ilerliyor diyebilirim. Ben bu karşılaşma için arkadaşlar Paranaense galibiyetini size öneriyorum ve beraberliği öneriyorum. İki seçeneği işaretleyeceğim. Siz de bu şekilde arkadaşlar kuponlarınızı işaretleyebilirsiniz. Ama e, ne işaretleyeceksin diye soracak olursan, yani teklilerde ben gene beraberliğe gidiyorum. Siz de arkadaşlar beraberliğe şey yapabilirsiniz burada. İşaretleyebilirsiniz küçük meblağlı kuponlar için. Fortaleza ile arkadaşlar Recife maçından bahsedeceğim. Recife bence bu ligin <laughs> düşecek takımlarından bir tanesi diye düşünüyorum ben. Gerçekten kötü bir futbol sergiliyorlar. Fortaleza ile baktığımızda gerçekten fırtına gibi başladılar. Şu an ikide iki gidiyorlar ve attıkları fazla gollerle şu an avarajda birinciler. Ben bu sene Fortaleza'nın güzel işler yapacağını düşünüyorum. Evet, bir noktadan sonra takılacaktır ama ben iyi işler yapacağını düşünüyorum açıkçası. Direkt maç sonucu biri kuponumu alıyorum artık. Palmeiras Corinthians maçından bahsedeceğim arkadaşlar. Palmeiras da gerçekten iyi başladı, başladı demeyeyim de fena başlamadı diyeyim. Hani Corinthians'ta bir ilk maçında beraberlik ilk maçında mağlubiyet aldı. İkinci maçında galibiyet aldı. Corinthians'a baktığımızda arkadaşlar Corinthians eski Corinthians değil gerçekten. O futbol fabrikası olan Corinthians'tan çıktı artık. Yani maçlarında genel olarak çok fazla kapanıyorlar. Bir tane kontradan atmaya çalışıyorlar. Bu maçta arkadaşlar ben Palmeiras'ın evinde hata yapacağını düşünmüyorum. Bu yüzden düşük meblağlı kuponlarda maç sonucu biri oynayabilirsin. Ama hani Corinthians olur da çok fazla kapanırsa ve Palmeiras açamazsa diye bir sıfır seçeneğini, yani maç sonucu bir ve sıfır seçeneğini ben bu kuponda değerlendirmek istiyorum arkadaşlar. Siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Atletico Mineiro Sao Paulo maçından bahsedeceğim. Arkadaşlar Sao Paulo şu an lige birazcık kötü başladı. İlk maçında işte beraberlik aldı, sonra mağlubiyet aldı, yenildi falan böyle. Hani şu an kötü başladı lige. Bu şekilde de gidecek gibi duruyor. Çünkü oynadıkları futbol açıkçası güven vermiyor. Kimseye güven vermiyor. Atletico Mineiro ise onların da hani fena olmayan bir şekilde başladılar ama böyle bir onların da beraberlikleri var. Bir tane galibiyetleri falan var. Açıkçası ben evinde böyle bir Sao Paulo'yu affedeceğini düşünmüyorum. Ben hmm, hani Atletico Mineiro'nun bu maçta kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Siz de bu şekilde oynayabilirsiniz. Eğer birazcık daha böyle meblağı arttırmak istiyorsanız maç sonucu sıfıra da yönelebilirsiniz bu maçta. Güzel bir tercih olarak karşımıza çıkıyor. Ben direkt arkadaşlar burada maç sonucu bir olarak alacağım. yüz kırk dört liralık kuponuma. Ama hani birazcık daha meblağı arttırayım diyorsanız maç sonucu sıfırı da alabilirsiniz dediğim gibi. Flamengo karşılaşmasından bahsedeceğim arkadaşlar. Flamengo biliyorsunuz son şampiyon ve bu ligin çok çok üst takımlarından bir tanesi. Açıkçası ben fazla analiz yapmadan diyorum ki evinde asla affetmez ve direkt olarak kazanır diyorum bu karşılaşmayı.
Ee, yani Flamengo affetmez. Maç sonucu bir arkadaşlar kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz diyorum. on beş tane karşılaşmadan bahsettik. Dediğim gibi arkadaşlar hemen şu şekilde bakayım yüz kırk dört liralık bir kupon oluşturdum ben. Hani bunların yanında size tekli tercihlerimi de anlattım. Bu tekli tercihlerimi de e, kapattığım maçlarda mesela dedim ki şu şekilde falan olur diye. Bunlardan tekli olarak ya da ikili olarak alıp kupon meblağlarını e, şey yapabilirsiniz, düşürebilirsiniz ya da hani şu şekilde o mantıklı deyip bir tane daha ekleyip ya da kupon değerini arttırabilirsiniz arkadaşlar. Bu kısmı size bırakıyorum. Ben dediğim gibi yüz kırk dört liralık bir kupon oluşturacağım. Umarım arkadaşlar Spor Toto'da bu hafta kazanırız diyorum. Hepinize e, iyi bir turnuva diliyorum. İyi günler diliyorum. Umarım arkadaşlar bol bol kazanırız. Kendinize iyi bakın.